Evet arkadaşlar, İzmir'de sel oldu. Eve gidemiyorum. Her yer fena halde sıkışmış. Şimdi gidip bakacağım. Evet arkadaşlar. Anadolu Caddesi bomboş. Geçiş yasak. Bu taraftan geçiş yasak. Zaten diğer tarafta kilitlenmiş durumda. Arkadaşlar İzmir'in depremi bitiyor. Seli başlıyor. Böyle işim var ya. Eve gidemiyoruz arkadaşlar ya. Sel olmuş. Yollar <laughs> kapalı, trafik var. İzban bile gelmiyor ya. Bakın. Herkes boş boş bekliyor. Kim bilir ne oldu. Tam millet kavga ediyor amına koyayım. Eder tabii. Millet birbirini yiyor. Devam edelim arkadaşlar. İzban duyuru yapıyor. Yağmur yağıyor diyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, en azından bir sahile çıkın bari, boş boş gezin. Arkadaşlar her yer su altında ama ibretlik. Her yerde trafik var arkadaşlar. Bunları boşaltmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar sahile çıkamadım. Hem duracak yer yoktu hem de çok suydu yani, inecek yer de yoktu dursam. Yani sonra dedim bir dere <laughs> kenarına geleyim, ne oluyor ne bitiyor. İtfaiyeler, ambulanslar çalışma yapıyor. Bütün yollar kapalı. Kanalizasyonlar taşıyor amına koyayım. Bakın dereye. Normalde burada bir gram su olur böyle. İncecik akar. Öyle yani. Biz de boş boş dolaşıyoruz ha. Eve gidemiyoruz.
Ne oldu? Eve gidemiyoruz. Online eğitim olsun. Olmasın arkadaşlar, online eğitime gidemiyorum şu an. Okullar acilen kapatılmalı. Bu bakanlığa bir çağrıdır. Zaten yorumlara Tayyip Erdoğan'ı, sonra işte her nesi kimse varsa artık kim yönetiyorsa onlar artık baksın yani. Olacak gibi değil. Ama bakın birazcık daha yağmur yağarsa ben yani yüzmeye başlayacağız arkadaşlar yani. Bunun sorumlusu belli yani. Yani ben biliyorum da söylemeyeyim şimdi yani. Bu yağmur yağdıran kim yani, onu düşün. Neden Boğaz içinde olaylar oluyor onları düşün. Hepsinin sorumlusu tabii ki. Baksanıza arkadaşlar dereye ya. Neden yani? <laughs> Neyse arkadaşlar. Saçmalık ya. Neden yağmur yağıyor ya? Hiç bunu düşündünüz mü? Yağmaması lazım. Altyapıyla falan olacak şey değil bu yani. Bu öncelikle yağmurun yağmasının durdurulması lazım. Yani deniz yetmiyor ya. Deniz diyor ki, su verme ya. Doldurma beni diyor ya. Taşmış deniz ya. Altyapı ne yapsın? Sorumlusu belli arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Düşünün. Ya bak ben buradan düşsem ne olacak? Cuma günü de değil, cennete de gidemeyeceğim. Hadi cuma olsa neyse diyeceğim, hadi cennete gideriz, cuma günü öldük. Bu ne arkadaşlar? Kameraya su damlası geldi. Ya bunun sorumlusu kim arkadaşlar? Neyse. Biraz daha dereyi çekeyim arkadaşlar. İnşallah dereye düşmem arkadaşlar. Ya burada bir gram su yoktu ya. Yani susuzluk vardı. Sonra diyorlar yok işte. O oldu bu oldu da ondan yağmur yağmıyor. Allah cezalandırıyor. Yok İzmir burası arkadaşlar bakın. Bereket ya. <laughs> Yani arkadaşlar. Ben ne diyeyim başka? Bakın arkadaşlar ayağımda botum yok ya. Yani bunun sorumlusu kim arkadaşlar? Biraz sorgulayın. Arkadaşlar.
Ne oluyor ya? Hepsi akıyor amına koyayım. Bu salaklar burada tersi akıyor. Bunu bilimsel açıklamasını biliyorum ama söylemeyeceğim arkadaşlar. Araştırın. Neden yani? Herkes akıyor gidiyor. Siz neden burada taşkınlık yaratıyorsunuz? Boğaziçi'nde mi okuyorsunuz lan? Devam arkadaşlar. Eve varamıyorum sıkıntıdan dedim dere bulayım yanında yürürüm. Arkadaşlar şemsiyem bile yok ya. Yani bunun sorumlusu kim arkadaşlar? Şurası Anadolu Caddesi arkadaşlar. Kapatmışlar bir yerden sonrasını, zaten diğer tarafa geçsen de ilerleyemiyorsun. Benim evim şeyde, Bayraklı'da, bu depremde yıkılan evlerin kenarında. <laughs> Depremde de yani. Ya onun da sorumlusunu biliyorum da söylemeyeceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bu derenin taşmasını bekleyeceğim. Güzel bir video çıkabilir o zaman. Bay bay. Arkadaşlar yeni bir şey fark ettim yürürken. Bakın tasarım hatası. Bakın şimdi. <laughs> Karşı taraf yüksekliği bu kadar. Yani sonraya kadar yükselebilir. Yani yo baksana şimdi bak mantıksız işte. Bak mesela buraya yükseldikten sonra oraya yükselemez. Bir yerden sonra buralara taşacak. Ya işte. Bunun anında fark ettim. Siz fark edecek misiniz diye bekledim. Saçmalık yani, bakın orası daha yüksek. Burası da böyle yüksek olmalı ki bir işe yarasın. Niye bunu yapanlar belli arkadaşlar. Mesela şemsiyem yok. Neden? Sebebi belli. Öyle arkadaşlar öyle. Videoyu boş boş izlemeyin. Dersler çıkarın. Şüphesiz ki ben bu videoyu siz bir dersler çıkarın ve hikmetlenin diye yani yaptım. Anlayana. Bakın arkadaşlar bir şey yüzüyor. Nereye gidiyorsun oğlum? Bakın arkadaşlar doğanın kanunu bu yani, şaşırmayın. Herkes yolunu bulmuş bak, dümdüz nehir nereye akıyorsa oraya gidiyorlar. Hiçbir şey yok. Karşı çıkayım ben nehire, ters yüzeyim. Yok, nehir nereye akıyorsa oraya. Yarın bu nehir dere bu tarafa aksa bak ne buraya akıyor. Ha, buraya aksa ben biliyorum o şey yukarı doğru yüzecek, terse yüzecek. Devir böyle. Şükredin arkadaşlar. <laughs> Belki siz de benim gibi böyle sokakta kalabilirdiniz. Videoyu yükleyemezsem Kızılay'ı etiketleyin arkadaşlar.
Video bu kadar arkadaşlar. Üşenmezsem sahile gidip denizde çekmeyi düşünüyordum ama zaten yüklersem görürsünüz, yüklemezsem üşenmişimdir. Daha fazla bu tarz videolar için beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Bay bay.